Rehabilitasyon sisteminin içinde klasik ama klasik ötesi doğrudan fizyoterapistlerin, elektroterapilerin, bütün modern fizik tedavi cihazlarının da devreye girdiği bir rehabilitasyon programı var. Ama onun ötesinde konuşma tedavisi var. Onun ötesinde Sibil denen özel yürüme, denge, koordinasyon var. Robotik robotlarla yürümeyi, hareketleri düzenleme ve onlarla öğretmek var. Ağırlığı kaldırarak yapılan denge koordinasyon egzersizleri var. Yine kolda, elde kullanmayı sağlayan özel el kol robotları var. Ve tabii bunun dışında her türlü modern fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamaları kapsayan bir program. Burada önemli olan robotların hastanın sensörlerle hareketleri, yapmak istediği hareketleri algılayıp onu yaptırabilmelerini ve böylece öğrenmelerini sağlayacak uyarıları beyne gönderebilmeleri, bu ekstradan var.